Ülkemizin şu anda 475 milyar dolar dış borcu var. Sayın Cumhurbaşkanı burada yemin ettikten hemen sonra o gün dolar 20 liraydı, bugün 26 lira. 6 liradan 2 trilyon 850 milyar borcumuz arttı. Eski parayla 2 ketrilyon 850 katrilyon. Sayın Bakan açıkladı. 11 vilayetimizde kaybolan toplam konut sayısı 650 bin. Maliyetler arttığı için 2 milyona bir ev mal olsa 650 bin konutun maliyeti 1 trilyon 300 milyar. Yani siz deprem bölgesinde yapılacak evlerin tamamının iki katını sadece bu borçlardaki kur artışından kaybettiniz. Bu yasaya milli dayanışma adı verilmiş. Doğrusu değerlerimizin, duygularımızın çok defa istismar edilmesine şahit olduk ama hiç olmazsa deprem üzerinden siyaset yapmayın. Burada milletten vergi alırken, kaz gibi yolmaya çalışırken içerisine milli kelimesini koymayın. Bu milli duygularımızın istismar edilmesine müsaade etmeyelim. Hele de deprem gibi on binlerce insanımızın hayatını kaybettiği, yüz binlerce ailenin evsiz barksız kaldığı bir ortamda buna asla fırsat vermemelidir. Kaynaklar araştırılırken milletten yeni vergileri nasıl alırız, nasıl yeni yeni kelimelerle çeşit üreterek milletten vergi alırız değil, tersine eldeki kaynakları nasıl daha iyi yönetebiliriz, nasıl daha az işlemlerle bu kaynakları hallederiz, buna çözüm bulalım.